Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün Ekim ayı bakımı diyeceğiz arkadaşlar. Sevgili koçlarla başlayacağız. Koç burcum, Ekim ayında seni neler bekliyor buna bakacağız. Şöyle bir genel Ekim ayı, sonra gün gün devam edeceğiz. Haydi bakalım, yükseleni Güneş burcu, Ay burcu Koç olan arkadaşım. Ekim ayında seni neler bekliyormuş bakalım. Kanalın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Instagram Duru Fal kanalımızdan paylaşıyoruz. Ayrıca hangi niyetle destek oluyorsanız niyetleriniz gerçek olsun inşallah arkadaşlarım. Sevgili koçlar, klasik tarotta da nazar boncuğunu kullanacağız. Evet sevgili Koç burcum. Kolektife bir açılım olduğunu lütfen unutmayın. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz açıklamalardaki linkten ve Instagram Duru Fal kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar önümüzdeki süreçlerde tam olarak tarihini bilmiyorum, belirteceğim belli olunca danışmanlık hizmetini kapatacağız bir süreliğine. Çünkü yetişemiyorum. Kapatana kadar bize ulaşmak isteyenler açıklamalardaki linkten ulaşabilirsiniz. Koç burcum, şöyle bir yeni ayın, Ekim ayının genel enerjisine baktığımda korkuların, endişelerin var diyor. Ancak bu korkuları, endişeleri istinaden aslında kaygı çalıştırıyorsun. Bu kaygıları bir kenara bırakırsan çok güzel yeni başlangıçlar yapabilirsin diyor. Bu ay birazcık böyle bazı şeyleri süzgeçten geçireceksin. Etrafında olan, seni zorluğa sokan ya da zor bir ilişki ya da zor bir iş ya da zor bir dostluk, her neyse artık. Seni zora sokan her şeyi <clears throat> süzgeçten geçirerek eleyeceksin ve hayatından çıkartacaksın diyor. Kafa karışıklığı yaşıyorsun arkadaşım. Bir mevzuda netleşemiyorsun. Devam mı etmelisin, etmemeli misin ya da sağı mı seçmelisin, solu mu seçmelisin? Böyle bir ikilem olabilir, böyle bir kafa karışıklığı olabilir. Ancak burada kafa karışıklığını ertelemek yerine çözmen gerekiyor dedi. Yani süreci ertelemek yerine artık ertelemeye bırak, sorunu çözmeye çalış. Hiç sorun yokmuş gibi yapmak sorunun yok olduğunu göstermiyor dedi arkadaşım. Bu ay böyle akıllı birilerinden ya da fikrine güvendiğin birileriyle iletişim hali içerisinde olacaksın. O kişilerden fikir desteği alabilirsin arkadaşım. Ve aslında samimiyetine de inanılır insanlar diyor.
Alacağın destekler de sana iyi gelecek diyor. Birazcık koşturan bir koç burcusun galiba. Birden fazla işte de çalışıyor olabilirsin. Birazcık bedenine, sağlığına, beden sağlığına dikkat etmen gerekiyor dedi. Aynı zamanda sevgili koçlar, ilişkide dengesizlik yaşayan arkadaşlarım. Burada diyor ki kalbin heyecanla çarpacak ama dengesizlik devam ediyor mu? Evet ediyor. Bu da karşıdaki insanın gelgitlerinden kaynaklı. Ama bu ay daha romantik ve daha düzgün, daha dürüst olarak yaklaşacak sana dedi. Birazcık sende de maymun iştahlılık olabilir arkadaşım. O yüzden bir takım bazı kolektifteki bazı koçlara söylüyorum. Evet, ilişki canlanacak ama başkasına da aşık olabilirsin. Bu bir uyarı kartıdır. Başkasına da aşık olabilirsin. Bu ay kalbin böyle birazcık pır pır olacak olarak veriyor arkadaşım. Evet sevgili Koç burcu, klasik tarot bize ne verecek bakalım. Kılıç şövalyesi, adalet, savaş arabası, kader çarkı, kılıç dörtlüsü, kılıç dokuzlusu ve kılıç prensi. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan sevgili Koç burcu. Belli ki can sıkıntın çok fazla. Eylül ayını sıkıntıyla geçirmiş olabilirsin. Çünkü 9. ay diyor senin için gerçekten bir kaos olmuş. Gerçekten içinden çıkamadığın, çözemediğin sıkıntılarla dolmuş. Ekim ayına girerken ipleri eline verecek kader diyor. Kadersel olarak bir zamanlama yaşayacaksın. İpler eline geçecek. Çünkü adalet geliyor dedi. İlahi adalet diyor arkadaşım. Bu aklındaki kişiyle alakalı bir sıkıntı. Şimdi burada ışık hızıyla giden bir şövalye var bak. Işık hızıyla senden uzaklaşıyor. Yönü bu tarafta başta. Işık hızıyla gitmiş. Şimdi giderken yaptığı haksızlığı görmemiş ama bu önümüzdeki ay içerisinde, 10. ay içerisinde bu haksızlığı görecek, adaletsizliği görecek diyor. Ve burada daha toy, daha sakin ve daha akıllı bir şekilde sana karşı bir adımı olacak diyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Değnek üçlüsü, değnek onlusu, kılıç üçlüsü, tılsım ası, kupa sekizlisi, tılsım altılısı ve tılsım dörtlüsü.
Şimdi bu kısımda enerjisi tutan sevgili koçlar, kolektifte bir kısmının ilişkisine üçüncü kişiler dahil olmuş. Ama şimdi burada bunun ilişki olduğunu sanmıyorum. Neden? İşle alakalı bir üçüncü kişi dahil olmuş. İşinizle alakalı, paranızla, maddiyatınızla alakalı. Şimdi üçüncü bir kişi ise ilişkine dahil olduysa zaten burada tılsım ası mutluluk yaşayacaksın. Hani ilişkisinde üçüncü kişi olanlar ve sıkıntı yaşayanlar varsa mutluluk yaşayacaksın diyor. Ama diğer kolektifin diğer kısmı için üçüncü kişi burada işinize engel olan bir kişi. Çünkü ciddi bir yük yüklemiş omzuna ve sen ya orayı terk etmek zorunda kalmışsın ya da terk etmek istiyorsun. Şimdi bu konuyla alakalı burada diyor ki senin olana sahip çık. Senin olana sahip çıkman gerekiyor. Zaten bu konuda da destek göreceksin dedi. Böyle bir feraha çıkmak adına hani bu süreci atlatırsam şöyle yapacağım, böyle yapacağım gibi vaatlerin varsa bunları da yerine getireceksin. Çünkü bu yaşadığın sıkıntı ve sorunla alakalı sen zafer elde edeceksin diyor Koç burcu. Evet, Kılıç Kraliçesi, Kılıç Ası, Kılıç Yedilisi, Kupa Beşlisi, Aziz, Kupa Dokuzlusu ve Dünya. Evet, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşlarım burada kızgın birine aşırı derecede kızgınlığınız var. Bir tartışma yaşamışsınız, bir kavga, gürültü, kaos, sıkıntı içine atmışsın birçok şeyi, çözemediğin sıkıntılarını içine atmışsın. Şimdi bu kişiden haber gelecek diyor Aziz kartı. Şimdi gelecek olan haber aslında tamamlanmayı veriyor dünya ile birlikte ama sizin içinizdeki o sıkıntı bitmemiş. Yani kızgınlığınız karşı tarafa karşı hala baki ediyor. Ama gelecek olan haber, yani Aziz ve Kılıçası, gelecek olan haber seni bir parça da olsa rahatlatacak diyor arkadaşım. Ayrıca koçlar, beklenen bir para, kredi falan varsa onaylanabilir. Kupa dokuzlusuyla maddi anlamda da bir rahatlık yaşayacaksın. Böyle derin bir nefes alacaksın. Borcun, sıkıntın varsa bunlardan da böyle hafifleyeceği bir döngü içerisinde olacaksın diyor. Peki sevgili koçlar için iş, meslek, kariyer kartımızı alalım. Bakalım ne verecek. Evet, büyücü, İmparatoriçe ve hava ışığı. Koç burcu, az önceki bakımın hemen hemen aynısını iş, meslek, kariyerde verdi. Hayallerin var, gerçekleştirmek istiyorsun ancak belki de güvenin yok. Şimdi burada diyor ki hayallerini gerçekleştirmek için imkan çıkacak karşına. Ve bu imkanı gecikmeden değerlendirmen lazım. Güzel bir fırsat, güzel bir imkan ancak Gecikmeden değerlendirirsen başarı elde edeceksin diyor. Ve bu da sana bir bolluk enerjisi getirecek diyor arkadaşım. Sınırsız bir bolluk ve imparatoriçe konfor alanının gerçekten maddi anlamda rahatlayacağını, genişleyeceğini gösterir. Hayallerini gerçekleştirme zamanı geldi diyor arkadaşım. Peki Ekim ayı için süreç böyle iken ben ne yapmalıyım diye soralım arkadaşlar. Cömertlik büyücüsü, o cadı kadın, ayna etkisi ve evrenin bereketi. Şimdi sevgili Koç burcum, ben ne yapmalıyım dediğimde lütfen egona dikkat et. Sen kırabilirsin, sen dökebilirsin, sen tartışabilirsin, sen tartışma yaratabilirsin, haksız olabilirsin ama bu tartışmayı yapabilirsin diyor. Buna biraz dikkat et ve ayna etkisiyle kendini karşındaki insanın yerine koymaya çalış dedi. Yaşadığın tartışmalarda, sıkıntılarda bunu yapmaya çalış. Ve lütfen zamanını gönüllülük için kullan. Yani insanlara, hayvanlara elinden geldiği kadar merhamet ederek yaklaş. Bunun karşılığını alacaksın diyor. Ve lütfen kim olduğunu unutmadan anını yaşa. Anın bereketine kalbini aç diyor sevgili koçlar. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Benden herkese şifa olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.